İşte cuma namazı da e, Peygamberimiz zamanında bayanlara özgü, nama, erkeklere özgü namazdır. Bayanlar bu namazı kılmaz diye bir şey yoktur. Cuma namazı o günün kılınan öğlen namazıdır. Hocam Allahu Teala bir farzı e, farz kıldıktan sonra bir e, ibadeti onu değiştirip de yerine başka bir farz getirmez. Nitekim de e, tekrar tekrar vurguluyorum. Cuma suresi e, resmi sıralamaya göre e, yüz, e, farklıdır ama e, Kur'an-ı Kerim'de yani nüzul sırasına göre Medine döneminin nüzulu büyük oranda elimizdedir.
Evet.
yüz on dördüncü surenin e, sondan dördüncüsüdür. yüz onuncu suredir. Buyurun. Peki Hazreti Peygamber'in e, Medine'ye ilk geldiği gün e, hafta Cuma namazını kıldığını biliyoruz.
Evet.
E, hani Cuma namazının referansı e, Cuma suresiydi ama Cuma suresi onuncu dokuzuncu yılda geldi.
Evet.
Neydi hocam bu zamana kadar kılınan namaz? Cuma günü öğlen namazıydı. Farz olan namazdı. Farz olan namaz bana size farz olduğu gibi bayan kardeşlerimize de farzdır. İmkanı olanlar camiye giderler. Fes'avu ila zikrillah. Ama Cuma günü namaza özel vurgu yapıyor Kur'an-ı Kerim.
Evet.
Ve namaza koşun diyor. Bu e, bayanlı erkekli olursa e, Allahu Teala'nın emri yerine gelin, e, gelmiş olur. Aksi halde geleneğin dininden böyle devam edecek Ramazan hocam. Kur'an-ı Kerim hani gelenekte vardır ya, farz namaz, sünnet namaz.
Evet.
Hocam Kur'an-ı Kerim'de sünnet namaz diye bir namaz adı yoktur. Kur'an-ı Kerim iki tane namazdan bahseder. Birisi farz namazlardır. Birisi de bu İsra yetmiş dokuzda nafileten lek dediği nafile namaz. Nafile namaz nedir hocam? Nafile namaz sırf peygambere özgü namazdır. Ee, Peygamberimiz gece uzun süreler ibadet ederdi. Hazreti Ayşe validemizden gelen birçok rivayetler vardır. Gece sabaha kadar, hatta sabah namazına giderdi.
Evet.
Bizi de uyandırırdı bazen diye ifade eder. Hatta bazen oturur, e, yorulurdu, oturduğu yerde namaz kılardı diye birçok o, o, haberler nakledilmiştir. Dolayısıyla da Hazreti Peygamber'in gece e, namaz kıldığını görüyoruz. E, Müslümanlardan e, yani e, ümmete kıldırdığının haricinde.
Haricinde.
Dolayısıyla da e, demek ki gece namazı e, da yine Mekke dönemiyle birlikte e, farz kılınmış. Farz dedim, özür diliyorum. E, Hazreti Peygamber'in kıldığı bir namaz. Şimdi buradan şuna gelelim. E, e, namaz vakitlerini demek ki bu dört beş e, ayette e, muhtemelen not almışlardır. E, dört beş ayette çok açık bir şekilde namaz vakitleri var. Allah aşkına Ramazan hocam nedir bizim derdiken süreç içerisinde Resulullah'ın kıldığı namaza birçok gereksiz eklemeler yapmışız. İşte sünnetler bunun önünde, arkasında sünnetler bu. Ramazan hocam ben şunu gördüm. Allah Resulü Medine'de on yıl kalıyor ve on yıl e, cemaatle namaz kılıyor, toplu namaz kılıyor. Benim gördüğüm e, veya okuduğum rivayetlerde Allah Resulü'nün Farz namazların haricinde bir namazı camide kılmıyor, kıldığına rastlamadım. Bir bayram namazında, e, bakınız bayram namazını bile musallada, Medine'nin namazgahı derler musalla, e, yağmur yağıyor, o gün mescitte kılıyor. Yani farz namazı kılıyor. Ve ondan sonra da şunu söylüyor. Diyor ki farz namazı haricinde kulun, bireyin e, kıldığı en makbul namaz evindeki namazıdır.